Çok teşekkür ediyoruz. Ağzına sağlık diyoruz. Rabbim yapılan bu duaları en güzel şekliyle kabul buyursun inşallah. Kıymetli seyircilerimiz, hani dünyayı dolaşıyoruz ya. Dün neredeydik? Filipinler'deydik. Bugün nerede olacağız? Cezayir. Şu an öyle mi? İlk önce yurt içi mi diyorsunuz? Tamam, o zaman yurt içi olsun. Tamam, yurt içi olsun. Trabzon varmış. Evet, Trabzon'dan Murat Bey'le zannediyorum karşı karşıyayız. Alo.
Hocam merhabalar.
Merhabalar, nasılsınız?
Sağ olun efendim. Sizler iyisiniz inşallah.
Çok teşekkür ediyorum.
Saygılarımı sunuyorum.
Estağfurullah, hayırlı Ramazanlar diliyorum.
Allah razı olsun. Teşekkür ediyoruz hocam. Hayırlı Ramazanlar.
Allah, sizi tanıyabilir miyiz?
Hocam ben Trabzon'dan Murat Kalyoncu eczacıyım.
Evet.
Karadeniz İş Adamları Derneği'nde yönetim kurulu üyesiyim. Irmak TV'nin sıkı bir takipçisiyim.
Aman Allah'ım, bu önde iltifat, yani nasıl karşılık vereceğiz buna bilmiyorum.
Estağfurullah hocam. Öncelikli olarak ben özellikle bütün Ramazan boyunca gecenin bir yarısı Irmak TV ekibi olarak evimize misafir olduğunuz için şükran duygularımızı tüm Trabzon halkı adına sizlere borç biliyorum. Teşekkür ediyorum efendim.
Gerçekten bizi öyle misafir ettiniz ki burada hissediyoruz bunu, biliyor musunuz?
<laughs> Eyvallah, eyvallah.
Gelen mesajlardan, gelen tweetlerden inanın biz bunu hissediyoruz. Acaba daha nasıl layık olabiliriz diye bütün ekip arkadaşlarımla beraber bunun mücadelesini veriyoruz.
Hocam çok teşekkür ediyorum. Bu özverinizi biz bildiğimiz için gerçekten sizin her gece ısrarla takip ediyoruz zaten hocam.
Allah razı olsun. Murat Bey, Ramazan-ı Şerif tabi elveda diyor artık. Yani eli kulağında artık gidiyor. Yani bir daha kim karşılaşır, kim karşılaşmaz veya kimler bir daha ona ulaşır onu bilemiyoruz. Allah bilir. Yani bu son hani birkaç gün kaldı ya.
Rabbim inşallah kavuşturur.
Yani Trabzon'da yeni de Kadir Gecesi'nden çıktık. Ramazan-ı Şerif Trabzon'da nasıl yaşanıyor, nasıl hissediliyor? Bu atmosfer kendisini nasıl hissettiriyor acaba?
Hocam inşallah bundan ben size bahsedeyim ama öncelikli olarak tüm İslam aleminin ve Türk milletinin sonuna gelmiş olsak da yine Ramazan ayını ve içerisinde bulunduğumuz gecelerden biri olması muhtemeldir ki Kadir Gecemizi, bir aylık ibadetimizin hediyesi olacak olan Ramazan bayramını şimdiden tebrik ediyorum.
Evet.
Rabbim inşallah hayırlara vesile eder.
Bir şey hemen hatırlatayım. Hazreti Ayşe validemiz diyor ki radıyallahu anha 29. geceyi diyor aman kaçırmayın. Orada diyor Kadir Gecesi'nin olma ihtimali var diyor.
Şu anda 29. gecedeyiz yani.
Evet, yani özellikle son 10 gün içerisinde biz bunu arıyorduk.
Evet.
Ne kadar ibadet edersek o kadar da bizim için verimli olacaktır zaten. O özelliğiyle devam ediyoruz ibadetlerimize.
İnşallah. Hı hı.
Hocam Trabzon'da Ramazan çok güzel geçiyor. Belki Türkiye'nin dört bir tarafında bu sene Ramazan güzel geçiyor. Aslında biraz da buruk başladı. Çünkü dünyanın dört bir tarafında ve ülkemizde de Müslüman kardeşlerimizin yaşamış oldukları zulüm ne kadar canımızı sıkmış olsa da aynı nispette uhuvvetimizi ve Allah'la olan kurbiyetimizi artırdı belki.
Evet.
Bu manada çok da bereketli geçti. Biz Ramazan öncesinde arkadaşlarımızla birlikte bu sene ne yapabiliriz diye düşündüğümüzde hani biraz da öğrencilik yıllarımızı hatırlayarak dedik ki sık sık evlerimize öğrenci arkadaşlarımızı alalım, onlara aile ortamlarını yaşatalım.
Evet.
Bu manada Trabzon'da üniversite okuyan öğrenci arkadaşlarımızın Ramazan aylarıyla aslında tatilleri denk gelmişti.
Evet.
Kardeşlerimiz de kendileri karar almışlar. Hani Ramazan'ı dolu dolu geçirme adına bir araya geldiler.
Evet.
Trabzon'da çok güzel programlar yaptılar. Kur'an okuma organizasyonları düzenlediler. Biz de hani o güzel günlerin akabinde onları evlerimizde misafir ettik ki hocam. Ben bunu hatırlıyorum. Yani 15 sene öncesinde İzmir'de talebeydim. Aslında gelir durumu da çok iyi olan bir talebe olarak yani İzmir'in her noktasında yemek yiyebilecek imkanımız varken hep bir aile sıcaklığını arardık orada hocam.
Evet. Ne kadar tatlı bir şey değil mi?
Evet hocam, yani soframızda
İnanın ben de hatırlarım. Öğrenciyken böyle bir birisi iftara davet ettiği zaman o çorbanın tadı farklı olur. O pilavın, ya şimdi bunları konuşmak ne kadar uygun bilmiyorum da. Gerçekten yani o samimiyet hele, o ev sahibinin üzerimizde titremesi, aman yavrularım yiyin falan gibilerden böyle harika bir şey değil mi Murat Bey?
hocam hala onu özlüyoruz. Zaten o dönemi ben çok iyi hatırlıyorum. Yani gittiğimiz evde çorbamızın, yemeğimizin ne olduğu önemli değil. Bize gösterilen misafirperverlik, oradaki abimizin bize gösterdiği sıcaklık hala diyorum ya 15 sene sonrasında aklımızda kalmış ve bunu devam ettirmeye çalışıyoruz. Rabbim inşallah bu kardeşlerimiz de gittikten sonra 15 sene sonra onlar da kendi memleketlerinde aynı güzelliği paylaşırlar kendi ilindeki.
Şöyle bir soru sorabilir miyim Murat Bey?
Evet, evet buyurun hocam.
Öğrenci olarak gittiğinizdeki hislerinizle şimdi bir eczacısınız, evinize yer yer konu komşu, fakir, fukara, talebe, öğren neyse aldığınız zaman onlara iftar yaptırdığınız zaman almış olduğunuz o his, duygu, haz nasıl, onu nasıl telif ediyorsunuz? Neler hissediyorsunuz?
Hocam işte diyorum ya, yani bu çok da tarifi mümkün olmayan bir şey. Rabbim belki bunun ayrı yani dünyada güzelliğine verdiği gibi yarın belki neler sunacak, karşımıza çıkacak. İşin güzel tarafı da o işin açıkçası. Rabbim bu duygularla devam ettirsin inşallah.
İnşallah, inşallah.
Çok güzel bu iftarlardan sonra bu kardeşlerimizle aile ortamını yaşıyoruz. İftarlardan sonra çayımızı ve muhabbetimizi yaptıktan sonra da Trabzon'da bu sene çok güzel hatimle teravih namazları kıldırıldı Mehmet Hocam.
Aa, kaç tane cami var biliyor musunuz Trabzon'da?
Şöyle hocam, Trabzon'da yaklaşık 70 ila 80 tane cami var ki bunların 7 ila 8 tanesinde hatimle birlikte teravih kıldırılıyor. Ama ayrı bir güzelliği de vardı bu sene Trabzon'un.
Evet.
Arkadaşlarımız Mısır'dan davet ettikleri dünyaca ünlü hafız bir kardeşimiz vardı ki o her gece yine burada bir yerde çok güzel Kur'an tilaveti sundu.
Oo.
Kur'an tilavetiyle birlikte teravihlerini kıldırdı. O ayrı keyif vericiydi. Teravih namazları 1 saat, 1,5 saati buluyordu bazen. Onun haricinde de yine Kur'an ziyafetleri sunuyordu ki bize. O arkadaşımızı çok yorduk zaten. Bazen öyle geceler oldu ki hani iftar öncesinde iki farklı programa katılmak durumunda kaldı. Bu yönüyle de çok güzel geçti elhamdülillah.
Allahu Ekber.
Teravihlerden sonra yine dost meclislerinde sohbetlerimiz devam etti.
Hı hı.
Ve bunun akabinde de normal zamanda hani yapmaktan şey ediyoruz. Çok da uzak kaldığımız bir durum. Hani çok iş temposuna daldığımız için hani aile meclislerinde çok fazla yemek yeme imkanımız olmuyordu. Ama özellikle sahurlarda belki bir nevi ailemizle birlikte o zevki yaşayıp, keyfi yaşayıp yeniden aile olduğumuzu hatırlayarak sabah namazıyla birlikte gecemizi noktalamış olduk. O kadar keyifliydi ki hocam bu sene Ramazan. Daha sonu gelmedi ama önümüzdeki senenin Ramazan'ın heyecanı şimdiden yaşamaya başladık.
Bu sene çok üzerinde durmaya çalıştık Murat Bey, itikafla alakalı. Ben yani sık sık bunu gündeme getirmeye çalıştım. Siz de fark etmişsinizdir. Ben şu anda sizin vasıtanızla bir kez daha bir şey söylemek istiyorum. Hani yarın öbür gün işte bitiyor artık. Şimdi yarın hiç olmazsa bir saatliğine bile olsa, 2 saatliğine bile olsa seyircilerimiz yani evin bir köşesine olabilir, bir odasına olabilir veya caminin yanı başımızda bir cami varsa yani oraya gidelim, bir saatliğine bile olsa bir niyet edelim.
Evet.
Yani Kur'an-ı Kerim okuyalım, bir kaza namazı kılalım, cevşen okuyalım, işte dua edelim, tesbih çekelim, Rabbimize tazarru ve niyaza bulunalım. Yani o bir saatliğin bile o itikafın sevabını mutlaka alsak, hatta çocuklarımıza, mesela bizim ufaklık var şimdi, o da itikafa giriyor. Bir saatine giriyor mesela yani böyle. Daha 11 yaşında ama giriyor. Neden? Çünkü orada ayrı bir şeyin olduğunu fark ediyor yani. Bir saatliğine, bugün bir saat, yarın 2 saat derken inşallah daha farklı şeyler olacak.
Bundan dolayı bunun üzerine bir kez daha durmuş olsak vasıtanızla Trabzon, Türkiye, bütün dünya kim bizi seyrediyorsa Efendimizin bu sünnetini bir kez daha ihya ile alakalı bir adım atmış olsak diye düşünüyorum.
Hocam bu davetiniz o kadar güzel bir davet, o kadar hayırlı bir davet ki inşallah bizler de buna iştirak ederiz.
İnşallah.
Öyle bir an olur ki yarın belki saatlerce, yani bu davetinizle birlikte yüzlerce saat Türkiye'de Kur'an-ı Kerim okunmuş olur ve bunun yüzlerce, binlerce, on binlerce saat ve bunun yüzü suyu hürmetine inşallah dünyadaki Müslüman kardeşlerimiz zulümden kurtulur.
İnşallah. Binlerce, on binlerce saat. İnşallah.
Ben özellikle size bir şeyi paylaşmak istiyorum bu akşam hocam.
Buyurun lütfen.
Trabzon'un mizahı da çoktur. Bugün bir cuma namazına gittiğim bir yerde imam paylaştı bunu. Nasrettin Hoca'nın eşi Nasrettin Hoca'ya soruyor ki, ya hoca Ramazan geldi geçiyor, biz bundan çok memnunuz, mutluyuz, mesuduz. Ama acaba Ramazan bizden mesut olmuş mudur diyor. Hocanın hanımına vereceği cevap peşindir. Diyor ki ya, hanım diyor, o nasıl söz öyle? Eğer Ramazan bizden mesut olmasa, memnun olmasa her sene 10 gün erkenden gelir mi diyor.
Ya değil mi?
<laughs> İnşallah, inşallah bu senede Ramazan hepimiz için, Türk milleti için bizden de memnun olmuştur.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Rabbim inşallah nice Ramazanlar yaşamayı nasip eder hocam.
Allah razı olsun. Çok çok teşekkür ediyorum. Ben de bunun üzerine kısa bir şey söyleyeyim. Şimdi Ramazanlarda bazen iftarlar yetmiyor. Ya hocam bize gelir misin? Gelir. Ya gelemiyorum, vakit yok diyorum. Ama bir çözüm var diyorum. Hani Şevval oruçları var ya 6 gün.
Evet hocam.
Orada diyorum bir şey yapalım. Oruç tutalım, o akşam iftara girelim diyorum yani. Ramazan'da yetiştiremediklerimizi Şevval'e aktarmaya çalışıyoruz inşallah.
Ya aslında öyle bir şey ki hocam, yani oruç tutmak çok da zor bir şey değil.
Evet.
Yani bir ay boyunca bakıyorsunuz yazın sıcağında bile çok rahatlıkla tutabildiğimiz orucumuzu aslında yıl içerisinde pazartesi, perşembelerle çok rahat devam ettirip Efendimizin şefaatine nail olabiliriz.
Aynen öyle. Değil mi? İnşallah. Allah çok güzel söylediniz.
Bu da bir davet olsun inşallah bu akşam.
Aynen öyle. Çok teşekkür ediyorum Murat Bey. Allah razı olsun katıldınız.
Oldu hocam.
Biz Trabzon'a, Karadeniz'e, Türkiye'ye, dünyaya mesajlarımızı iletmek istiyoruz.
Bizler teşekkür ediyoruz.
Saygılarımızı, sevgilerimizi, hürmetlerimizi ifade ediyoruz sizlere.
Hocam saygı hürmet bizden. Allah'a emanet olun.
Allah razı olsun. Size emanet olun. Çok çok teşekkür ediyorum.
Allah'a emanet olun. Sağ olun. Sağ olun.
Sağ olun, var olun. Kıymetli seyircilerimiz, Murat Kalyoncu Beyefendi ile Trabzon'dan görüştük. Gerçekten çok önemli noktalara temas ettiler. Biz kaldığımız yerden müsaadeniz olursa devam ediyoruz.